Alo. Bahattin abi. Evet abi. Tamam abi. Bulmak üzereyiz abi. Anlıyorum. Öldürsün abi. Saygılar.
Kadının çiftliğine geldik. Amma karıştı işler ha, amma karıştı.
İntikamımı almayacağım sanma.
Nasıl aldım ama öcümü?
Sıra bende.
Eyvallah abicim, teşekkürler. E, sağ olasın, Allah razı olsun. Yani bravo Şerife, bravo. Ortada fol yok, yumurta yok. Bütün Antep'e haber saldın öyle mi?
Ay yok beyim, ben sadece Emine'ye dediydim.
Tabii tabii, mutlaka öyledir, mutlaka öyledir. Ya oğlum, sen de kusura bakma.
Olur mu öyle şey, estağfurullah.
Kuzum, bak yemek hazır oluncaya kadar siz de isterseniz yukarı çıkıp biraz dinlenin ha. Aşağı inince oturur detaylıca konuşuruz her şeyi. Ne oluyor, ne dönüyor.
Ee, babacığım yok şey, bizim çarşıya gitmemiz lazım.
Ha.
Ee, Emir annesine hediyelik bir şeyler alacakmış.
Hı hı.
Değil mi? Gidelim Emir.
Evet.
Karakol, karakola gideceğiz. Karakol. Ha, o yüzden.
E, müsaadenizle tabii.
Estağfurullah.
O zaman arabanı aldım.
<laughs> Araba senin yavrum, ne demek?
<laughs> Arabamızı da aldık. Ben hemen hazırlanıyorum. Bir duş, muş, kıyafet. Hemen geliyorum.
Tamam canım.
İşte Antep'e gelince herkes bir şey istiyor biliyorsunuz.
Şuna bak ya. Nasıl keyfi yerinde ya. Sanki karakola gitmiyoruz da düğüne gidiyoruz.
Allah keyfim yerinde. Ben sana öcümü alırım demiş miydim, dememiş miydim? Ha? Dedim değil mi?
Aslında sana söyleyecek çok şey biriktirdim içimde ama... hem halim yok hem de dün gecenin hatırında susuyorum.
Ne oldu ki dün gece?
Dün gece ben hayatımda ilk defa... Ne yapıyor bu ya?
Emir bu araba.
Efsun bunlar onlar.
Onlar evet, evet onlar.
Bas, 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 bas. Allah kahretsin, nasıl buldular bizi? Devam et, devam et, devam et. Bas, bas, bas.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Devam et, bir yol ayrımı var. Devam et, devam et. Allah kahretsin.
Yak- yakalayacaklar, yakalayacaklar.
Atacağız, merak etme. Sen sakin ol, sakin ol, sakin ol. Devam et. Şimdi sağdan, sağdan.
Emir! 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 İyi misin? Emir kalk! Emir! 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 Emir iyi misin? Emir kalk! Emir kalk! Emir! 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 Kimse yok mu?
Dayan Emir. Emir dayan. Dayan Emir dayan dayan lütfen dayan. Lütfen dayan. Hadi hadi. Hadi acele edin hadi.
Tamam hocam, merkeze bir saat var hocam.
Bir saat mi? Bir saat olmaz, iç kanama geçirebilir. Hayır yakın bir yere gidelim. İlçeye gidelim. Nereye gidebiliriz başka söyle.
Şeye gidelim hocam, orada bir tane cerrah var benim bildiğim. Hastane de çok küçük.
Olsun olsun tamam bir şey olmaz oraya gidelim. Oraya gidelim.
Tamamdır hocam, tamamdır hocam.
Tamam hadi hemen siz arayın hastaneye haber verin. Cerraha da haber verin.
Tamam hocam.
Hazır olsunlar hemen şu camı almamız lazım. Tetkiklerin yapılması lazım hadi. Nabzı iyi değil mi?
İyi hocam, düzeliyor.
Hadi. Basın gazı lütfen. Emir dayan, Emir dayan, dayan, Emir dayan. Emir. Emir. Emir şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun Emir. Şükürler olsun.
Ne oldu? İyi misin?
Emir bir kaza geçirdik. Başına darbe aldın. Omzuna da bir cam girdi ama iyisin. Hiç önemli değil. İyi olacaksın. Yapma yapma kalkma. Kalkma kalkma. Kalkma dur. Dur kalkma.
Efsun. Elim. Elim artere gelmiş olabilir. Elimi kullanamayabilirim. Allah kahretsin.
Emir. Hayır hayır. Hayır Emir. Hayır tamam düşünme şimdi bunu iyi olacaksın. Hastaneye gidiyoruz. Daha hızlı. Daha hızlı lütfen.
Hadi yaram var mı?
Benim ben iyiyim bu halde beni düşünme iyiyim.
Yaram var mı?
Çok iyi olacaksın. Hiçbir şeyin yok hiçbir şeyin. Hadi hızlı hızlı daha hızlı.
Tamamdır hocam. Daha hızlı, daha hızlı.
Emir. Geldik. Geldik. Hadi hadi. Yavaş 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 yavaş. İyi olacaksın. İyi olacaksın Emir. Başından darbe aldı. Omzuna da cam kesisi var. Cerrahın haberi var mı? Acil müdahale odası hazır mı?
Hazırdı ama sizden önce bir kaza daha geldi. Doktor bey onu aldı ameliyata.
Çok kanaması var. Bekleyemez ki.
Tamam, sakin olun. Doktor işi bitince hemen gelecek.
Başka cerrah bulalım.
Başka cerrahımız yok maalesef.
Nasıl başka cerrah yok ya? Bulun bulun başka bir cerrah bulun hadi. Emir aktaralım yavaş yavaş sakin. Yavaş. Üç, iki, bir. Tamam. Tamam.
Efsun.
Emir. Emir. Hadi bulun başka birini bulun.
Efsun.
Emir.
Efsun, operasyonu senin yapmanı istiyorum.
Emir yapamam ben yıllardır. Lütfen benden isteme. Hadi birini bulun başka bir cerrah bulun lütfen lütfen.
Efsun yaparsın. Senin için çocuk oyuncağı bu.
Camı çıkarıp dikiş atacaksın.
Bir nasıl yapayım? Nasıl yapayım? Benden isteme. Benden isteme lütfen.
Lütfen.
Sana zarar veririm lütfen.
Efsun sen bana zarar vermezsin. Hadi lütfen.
Tamam. Hazırlayalım hastayı. Hadi. Hadi hazırlayalım. Tetkikler yapılsın. Benim yapmamı istediğinden emin misin yoksa başka çaren olmadığı için mi?
Mecburum, başka çarem yok. Ne yapayım? Ya Efsun şaka yapıyorum. Tabii ki de güveniyorum sana. Hadi çıkar şunu omzumdan. Hadi Efsun. Efsun bana bak. Yapabilirsin. Tamam mı? Kendine güven. Bu senin için çok küçük bir operasyon. Ameliyat bile yapmayacaksın. Sadece şu camı çıkar ve dikiş at. Hadi birlikte yapacağız. Hadi. Ama tabii önce uyuştur beni bence. Acıdan bayılmayayım. Ha?
Atar damarına gelmiş olabilir.
Atar damara geldiyse onu o zaman düşünürüz. Tamam mı? Yeterli. Hadi çıkaralım şunu. Hadi.
Çıkarıyorum.
Hadi.
Atar damara gelmemiş. Şükürler olsun.
Harikasın. Tampon yapalım hadi. Tamponu yap. Hadi şimdi dikişe geçelim. Efsun. Hadi dikelim.
Plastik dikiş yapacağım izi kalmasın.
Efsun. Zamana ihtiyacım varsa beklerim.
Hayır. Hayır beklemeyelim. Şimdi yapacağım.
Çok temiz dikiş atıyorsun.
Düşüp bayılmamı istemiyorsan sus bence.
Tamam sustum sustum.
İyi misin?
Asıl sen iyi misin? Başına darbe alan, omzuna cam giren sensin. Ya daha bir sürü şey yapacağız. Nerede kaldı bu cerrah?
Bana en iyi bakacak cerrah burada. Benim kimseye ihtiyacım yok. Hadi. Hadi bitirelim şunu.
Bitti. Bitti çok şükür. Bitti.
Oh.
Nasıl? Nasıl iyi iş çıkardın? Fena değil değil mi?
Fena mı? Harikaydın. Eline sağlık. Efsun. Bir yaklaşır mısın? Kulağına bir şey söylemem lazım. Sağ ol. Hayatımı kurtardın.
Sen iste yeter ki. Hadi bakalım. Hadi daha bir sürü işimiz var. Film çekilecek, tomografi bakılacak. Hadi. Ben gideyim bakayım.
Ya nereye gidiyorsun ya? Hasta olmak çok sıkıcı. Beni tek mi bırakacaksın?
Emir Bey, nasıl oluyormuş? İnsanları kesip içerken iyi değil mi? Ben bir gideyim bakayım. İçeriği hızlandırayım. Hemen başlayalım. Şimdi bütün tahlillerini yapacaklar. Ben bir doktorun yanına gelip geliyorum, tamam?
Tamam.
Bekir! Bekir ne yapıyorsun sen? Ne işin var burada?
İş güç. O, o, doktor hanım.
En son iş güç dediğinde fotoğraflarımızı çektin. Başıma neler geldi hatırlatırım.
Oo, damat bey de buradaymış.
Ama deme çekme de. Çekme bak bir tane çakarım suratına.
Bekir, hoş geldin. Nasılsın?
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çekme diyorum. Çekme. Çekme ya. Hadi çık git, o kameranı alırım. Kırarım tamam mı? Vermem o makinanı. Çık. Çekme. Emir sen niye gülüyorsun? Gülme. Gülme sen de.
Efsun neredesin ya? Sıkıntıdan patladım.
Evet, naz yapmaya başladığına göre iyisin, iyileşiyorsun. Yiyecek bir şeyler aldım bize. Bak temiz temiz.
Hmm.
Al.
Bizim kötü adamları polis yakalamış. Diğer adamı da evinden almışlar. Artık rahatız.
İyi oldu onlara.
İyi oldu tabii. İyi oldu çok şükür. Tetkiklerin çıktı. Birazdan da beyin M R'ın çıkacak. Hiçbir şeyin yok. İç kanaman da yok. Taş gibisin.
Biliyorum, teşekkür ederim.
O anlamda demedim Emir.
Ben anlayacağımı anladım. Hadi gidelim.
Nereye, nereye, nereye?
Eve eve. Yeter bu kadar kaldığımız, hadi.
Emir saçmalama, dinlenmen lazım. Otur şuraya.
Ya Canan kim bilir kaç kere aramıştır. Yarınki hastaları organize etmem lazım. Telefonum nerede?
Ben de, ben de. Bana bak, kliniğe gitmek falan yok. Anlaşıldı mı? Evde dinleneceksin.
Anlaşıldı, ver.
Ay, tamam, kıpırdama.
Tamam, sen baksana.
Ee, annen altmış yedi kere aramış.
Ona bir mesaj yazalım. Diyelim ki çıktım, yoldayım, geliyorum. Ve çıkalım hadi.
Saçmalama, saçmalama, dinleneceksin. Otur şuraya, otur şuraya dinleneceksin. Kalkmak yok ya. Allah Allah. Ne yapıyorsun sen? Ah, baba! Baba senin ne işin var burada? Nereden haberin oldu kazadan?
Benim değil, bütün Antep'in haberi oldu kazadan kızım. Köylüler dışarıda bekliyor Emir Bey'i ziyaret etmek için.
Nasıl ya?
Nasıl?
Nereden biliyorlar kaza yaptığımızı?
Şöyle yani. İşte buralardan.
Aa!
Efsun Armağan nişanlısı Emir Demirhan'la trafik kazası geçirdi. Emir Demirhan'ın hayatı riski devam ediyor.
Bu fotoğrafı nerede?
Nasıl öğreniyorlar ya?
Bekir. Bekir çekmiş. Görüyor musun? Çekmiş yine yapmış haberini. Al babacığım.
Yani niye bu kadar takıyorsun ki? Yerel gazete sonuçta.
İyiyim ben.
Geçmiş olsun Efsun Hanım.
Çok sağ olun.
Damat nasıl?
Damat, damat iyi, damat daha iyi çok şükür. Çok selamı ver size, sağ olsunlar diyor. Ama siz yine de yorulmayın, evlerinize gidin bence. Burada beklenin bir anlamı yok, değil mi? Bekir, Bekir ne yapıyorsun Bekir? Ne yapıyorsun Bekir? Ver şunu. Ver şunu bak çek.
Doktor hanım, ben sadece gerçekleri görüntülüyorum. Doktor hanım yani.
Ver şunu. Ver şunu, ben sana ne dedim? Alırım makineni demedim mi? Alırım kırarım demedim mi?
Ben ne yapacağım şimdi makinesi?
Hadi bakalım, kendini affettirene kadar makinem bende.
Bitirdim be. Bitirdim ben Efsun Hanım ya. Ben ne yapacağım şimdi makinesiz?
Merhaba, geçmiş olsun. Var mı şikayetiniz?
Teşekkür ederim. Hayır yok. Bir beyin M R'ım çekilmişti. Sonuçları çıktı mı?
Birazdan çıkar. Ben şimdi sizi muayene edeceğim ama önce bir tansiyonunuza bakalım.
Tabii buyurun. Gel gel.
Beyin M R'ın temiz çıktı.
Emin misin?
Eminim Emir. Nasıl soru bu?
Anladım, tamam.
O zaman giyinelim. Bak bu var. Bu var. Hangisini giymek istersin?
Sen seç.
Mavi iyidir. Mavi güzeldir. Ben sana giydiririm. Sen giyemezsin, ben giydiririm. Gel. Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Baban görmesin ama.
Emir bak. Hastasın diye sana iyi davranıyorum. Yoksa var ya elimde kalırsın. Hı. Babam şu an nişan tebriklerini ve damadının geçmiş olsun dileklerini kabul ediyor.
Ya ben ne bileyim bu kadar büyüyeceğini. İstanbul'da olsa birer drink içer kutlarlardı yani.
Ee, Emir Bey, burası Gaziantep. Burada herkes malzeme peşinde. Ve benim nişanım da şu an en büyük malzeme.
Bana bak. Ama sen yine de çok kızgın değilsin bana. Söylemediğin bir şey mi var?
Babam. Babamın alkol probleminden bahsetmiştim sana. Çok sosyal bir insan olmadığını da söylemiştim. Ama bizim nişan haberimiz çıktığından beri o çok mutlu. İnsanlarla konuşuyor, sohbet ediyor. Biz geldiğimizden beri alkol de almadı. O yüzden sana kızamadım.
Anladım. Acaba hiç söylemesem mi? Yani daha sonra ayrıldık falan der.
Yok, yok şimdi söyleyeceğim her şeyi. Zaten seni kebapçı sanıyor. Ha bir de Pervin Hanım'la çalıştığımı falan öğrenirse beni siler atar gerçekten.
Peki hangisini söylemeyeceksin onu anlamadım.
Bir kebapçıyla nişanlı olmadığımı söyleyeceğim.
Ya bak bence fazla büyütüyorsun biliyor musun? Ya alt tarafı Antep yerel gazetesine çıktık yani. Bu iş daha fazla büyümez.
Alo Binnur.
Ha Efsun, neredesin ya? Kaçtır arıyorum. Kaza yapmışsınız. İyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz Binnur. Çıkacağız birazdan yola biz de. Havalimanına gideceğiz. Geliyoruz İstanbul'a.
Oh çok şükür, çok şükür. İyilermiş, çıkmışlar, havaalanına gidiyorlarmış. Hastanede değillermiş. Şey, Pervin Hanım dik dik yüzüme bakıyor da.
Söyle ona beni arayıp durmasın. Açmıyorum. Tamam söyle. Binnur sen yerel gazeteden mi öğrendin kaza haberini?
Kızım bütün sosyetik gazeteler, herkes sizden bahsediyor. Size haber yapmışlar. Bir de nişanlı diye bahsetmişler sizden.
Hı, tamam. Tamam canım anladım. Hadi görüşürüz.
Ne oldu?
Hiç, hiç bir şey yok. Hadi bir an önce çıkalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.